Açıklamalarıyla başladı. Ondan sonra da en neticede belediye başkanı adayımızı hem basına hem de seçmenimize arz ederek seçim satış mahallinde çalışmaya başladık. Rabbim inşallah yirmi üç gün sonra Pendik'te Saadet Partisi'nin zaferini bu millete nasip eylesin. Bizi de inşallah bu zafere layık çalışmalar yapmaya vesile eylesin. Muhterem kardeşlerim, önümüzde adayımız var. Her gittiğimiz yerde Saadet Partisi'nin genç adayını, liyakatli adayını topluma anlatmaya çalışıyoruz. Bu elbette yapmamız gereken bir iştir. Ama bundan daha bir ötesi var. O ötesi de şudur. Bu belediyecilik işini, daha ötesi, toplumu layıkıyla yönetme işini milli görüşten, Saadet Partisi'nden başka hiç kimse yapamaz. Niye bu kadar iddialı konuşuyorum? Tarih göstermiştir ki rahmetli hocamızın yıllar önce söylediği Türkiye'de iki tane siyasi parti var. Birisi hakka dayanan milli görüşün temsilcisi Saadet Partisi, biri de diğerleri dediği söz bizim tarih sürecinde, tarihi süreçte yaşayarak gördüğümüz ve aynen yakın bu söze uygun yaşadığımız hayattır. Şimdi bakın, bir örnek vermek istiyorum. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. seksen dokuz mahalli seçimlerinde Türkiye'nin büyük ölçüde belediye başkanlıklarını şu anki C H P, o zamanki adıyla S H P, Sosyal Demokrat Halkçı Parti kazandı. Ve bütün Türkiye gördü ki belediyecilik rüşvet demekmiş, yolsuzluk demekmiş ve hizmet etmemek demekmiş. doksan dört senesine gelindi beş yıl sonra aynı S H P'nin aldığı belediyeler ölçüsünde Refah Partisi Türkiye'nin nüfusunun yüzde altmış üçünün yaşadığı yerlerdeki belediyeleri yönetimine aldı. Ve yine tarihte görülmemiş bir şekilde belediyecilik hizmeti sunuldu. Bütün belediyelerin borçları ödendi. Ve halk gerçekten belediye yönetimi neymiş gördü. Çöp kalmadı sokaklarda. Yollarda çukur kalmadı. İnsanlar artık çamura basmamaya başladılar. Şimdi muhterem kardeşlerim, bu bizim doksan dörtte iş başına getirdiğimiz belediye başkanlarımız hepsi Refah Partisi kadrolarının içerisinden gelmiş insanlardı. Bunların içerisindeki insanlar şehircilik uzmanı falan değildi. Kamu yönetimi uzmanı değildi. Belediyecilikle ilgili özel eğitim görmüş insanlar değildi.
Bakın şimdi o tarihlere bir gidelim hep beraber. İstanbul, Ankara, Konya, Kayseri, Yozgat, geriye doğru gidin. Van, Muş, Antep. Hatta Diyarbakır'da biz aldık hatırlarsanız. Ya ne oldu da bu adamlar birdenbire belediyecilik uzmanı kesildiler de her tarafta hizmet ettiler? Özel adam mı yetiştirdi Refah Partisi? Eğer böyleyse, gerçekten bu adamlar özel idiyse, iki bin bir yılından sonra bu belediye başkanlarının birçoğu belediye hizmetlerinde yönetimde kalmaya devam etti. Ama ondan sonra o doksan dört ruhu kayboldu, hizmet durdu. Başkan aynı başkan, yönetim aynı yönetim, şehir aynı şehir, hizmet gören nüfus da aynı nüfus. Demek ki burada belediye başkanından çok, yönetilen şehirden çok, yöneten düşüncenin ilkeleri de çok önemli. İfade etmek istediğim gerçek budur. Muhterem kardeşlerim, evet, Pendik'i bizden başka hiç kimse yönetemez. Hakkıyla yönetemez. Bizim adayımız yönetir. Bizim adayımızın liyakati yönetir. Ama onun ötesinde adayımızın dayandığı ilkeler yönetir. Milli Görüş Belediyeciliği ancak hakkıyla yönetebilir. Peki bu milli görüş belediye, milli görüşün, milli görüş yönetiminin diğer yönetimlerden farkı nedir? Bunu sabahlara kadar konuşabiliriz. Çünkü memleketimizde o kadar çok yo- yoğun gündem var ki. Şimdi dış politikayı ele alalım. Dış politikada her taraf kanayan yara. Efendim siz iktidara gelseniz Suriye politikasını nasıl halledeceksiniz? Öyle ya. Bu basit bir mesele değil. Görmezden gelemezsiniz. Güneydoğu diye bir kanayan yaramız var. Durmadan açılım yapıyorlar. Diyorlar ki Kürt açılımı, barış süreci, demokratikleşme paketi hiçbirisi yerini bulmadı. Siz geldiğiniz zaman ne olacak? Bunu sabahlara kadar konuşabiliriz. Sosyal politikaları konuşabiliriz. Hepsinde bizim mutlak farklılığımız var. Ama ben size konu anlaşılsın diye çok basit bir örnek vereceğim ve ondan sonra konuşmamı bitireceğim Allah nasip kısmet ederse. Şimdi içimizden bir kardeşimiz İhsan abinin burada şu kürsüyü imal ettiğini düşünelim. Bir üretici. İhsan abi günde on tane kürsü üretiyor. Bu ürettiği kürsüyü topluma veriyor. Toplum da ona on tane kürsü kadar tüketme hakkı veriyor. Çünkü İhsan abinin başka ihtiyaçları var. Gıda, barınma, giyinme. on tane kürsüyü verdi. Toplum da ona on tane kürsü kadar tüketme hakkı verdi. Para dediğimiz şey bu. İhsan abi her gün on tane kürsü üretiyor. Her gün on tane kürsü kadar tüketme hakkı kazanıyor.
İşte bunun adı üretim ekonomisi. Adamın birisi geliyor İhsan abiye, diyor ki, İhsan Bey, dünya küreselleşiyor. Büyük oyuncular girdi sektöre. Sen artık günde on tane kürsü üretip on tane kürsü tüketerekten hayatı idame ettiremezsin. Ne olacak peki? Biz şimdi sana kredi vereceğiz. Sen bu parayı alacaksın, günde yirmi tane kürsü üreteceksin, rekabet gücün olacak. Peki yirmi tane üreteceğim de yirmi tane tüketme hakkım olacak mı? Hayır. Nasıl olacak? yirmi tane üreteceksin, on yedi tanesini kendin tüketeceksin, üç tanesini bize vereceksin diyor küresel oyuncu. Daha doğrusu faizci. İhsan abi düşünüyor. on tane üretiyordum, on tane tüketiyordum. Şimdi yirmi tane üreteceğim, on yedi tane tüketeceğim, karlıyım. Olsun tamam ver diyor. Alıyor sermayeyi, atölyesini güçlendiriyor, istihdamını artırıyor, başlıyor üretmeye. yirmi tane üretiyor, on yedi tane tüketiyor. Bir müddet böyle gidiyor. Ama faiz dengeleri bu adamın elinde. Onunla bir oynuyor. İhsan abi yirmi tane üretip on yedi tane tüketirken on beş tane tüketmeye başlıyor. Sarmal, faiz sarmal habire büyüyor. Bir müddet sonra on üç tane tüketmeye başlıyor. Bir müddet sonra on tane tüketmeye başlıyor. Zaten on tane üretip on tane tüketen adam şimdi daha çok çalışıp, daha fazla enerji tüketip, daha fazla maliyetlerle yirmi tane üretiyor, on tane tüketiyor. Muhterem kardeşlerim, işin son noktası burası değil. Bir müddet sonra İhsan abi yirmi tane üretiyor, hiç tüketemiyor. Ya başkanım bu nasıl olur, böyle bir şey olur mu? Evet oluyor. Şimdi size vereceğim rakamlarda bunun en bariz göstergesi var. Muhterem kardeşlerim, iki bin on üç yılını devirdik. iki bin on üç yılının Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri yapıldı ve bitirildi. Peki iki bin on üç yılı bütçesi Türkiye'de nasıl bitti? Bakın size kısaca izah edeyim. dört yüz otuz altı milyar T L Türkiye'nin bütçesi var. Bütçe yapmışlar. Bu bütçenin on sekiz nokta dört milyar T L'si açık. Bütçe açığı. Şimdi on sekiz nokta dört milyar T L'ye duyan ekonomistler diyorlar ki, ya önceden bütçe açığı altmış milyar T L, yetmiş milyar T L'den bahsedilirdi. Bak ne güzel adamlar on sekiz nokta dört milyar T L'ye düşürmüşler diyorlar. Niye bu yıl bu kadar düştü biliyor musunuz? Çünkü bu yıl bir hesap oyunu yaptı hükümet. Faiz ödemelerini bütçeye koymadı. Bu faiz dışı açık. Faiz fazlası diyorlar buna. elli dört milyar T L'de faiz ödemesi var bütçenin. Artı on sekiz milyar T L ne yaptı?
yetmiş iki milyar T L bütçede açık var. dört yüz otuz altı milyar T L Türkiye'nin bütçesi var. yetmiş milyar küsür de bütçenin açığı var. Bu açık niye var? Şimdi oraya geleceğim. Aynı zamanda memlekette altmış milyar sekiz yüz elli beş milyon T L de cari açık var. Bütçe açığını söyledik. Cari açık ne demek? Şimdi bakın bunu televizyonlarda bu adamlar anlatıyorlar. Ekonomistler çıkıp konuşuyorlar. Diyor ki cari açık şu oldu, şuydu, şuraya geldi, hedefimiz şudur deniyor. Televizyondan seyreden vatandaş diyor ki ya cari açık benimle bilgisi yok. Muhterem kardeşlerim, cari açık demek yetmiş beş milyon nüfusun üretip tükettiği arasındaki fark demektir. Bütün nüfus gece gündüz çalışmışsınız, üretmişsiniz.